Merhaba. Hop. Gideyim bari. Aa, kötü ikiz arıyor beni. Bismillah. Bir açtım. Kötü ikiz. Alo.
Muhittin hemen
gel. Tamam. Yanlışlıkla kestim. Ne oldu? Ne güzel bir gün ya. Hey, orada biri mi var? Gel buraya. Kaçamazsın. Neredesin? Bir dakika. İzin verin arkadaşlar. Bir dakika, bir şey arıyorum. Hı? Nerede? Şurada. Nerede? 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 Heh. Bir şüphe var. Burada yakaladım seni. Lütfen dur, ismim Bece. Bece? Seni hatırlamıyorum yalnız. Enfekte nerede benim enfektem?
Seni hatırlamıyorum lan. Allah Allah.
Üzgünüm. Hatırlamıyor musun beni? Asıl sen hatırlamıyorsun beni. Hatırlıyorsan beni götürür. Yo, ben seni hatırlamıyorum ama senin yüzünden mor bal kaldım. Üf be. Hihihihi, ona güzel bir şaka yapacağım. Hala saldırıyor utanmadan. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Seni atarım. Ne? Saldırı yeteneklerimi kayıp. Al sana. Tamam.
Bir dakika bekleyin. Bakıyorum da her şey yok etmişsin. Ben senden daha güçlüyüm. Yok. Az kalsın reklamı izleyecektim. <laughs> Beni asla bulamazsın. Bakalım orada mı? Yakaladım seni. Yemin ediyorum bıktım ya. Bıktım. İşkence etme beni. <laughs> Çıkıyorum be. Çıkıyorum ya. Of, çıktı adam.
Şimdi sana bir test yapacağım.
Sponsorluk yoktur. Ulan adamı dövdük diye çıktı. Neyse kardeşimin mağarasına gideyim. Bunu uyurken dün akşam Muhittin'e teslim ettim. Ama Muhittin her şeyi hatırlıyor. 2 artı 2 5. O adam çıkmasaydı hatırlayacaktım. Hatırladım. O geçen beni kavgadan kurtarmıştı. Ama mor bal yüzünden hatırlayamadım onu. Tabii ki de mor bal yüzünden her şeyi hatırlamıyordum. Aslında o bir şakaydı. Geri oldu. Ay, çarptım. Dönemeç yaptım ben. Wii, wii, ya.
Ve sezon finali. Şimdi izleyeceğiniz trailer olacak. Ne oldu ya? Kürküm neden değişti? Kürkümü geri istiyorum. Ayrıca arkadaşlar uyarı vereyim. Muhittin serisini... Neyse. Muhittin serisini aralıyorum. Arkadaşlar böyle bir bug çıkmış. Ben denedim. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bakın gözleriniz yok oluyor burada. Bunu hemen Mamijo'ya atın. Mamijo görsün. FPS düştü oğlum. Ha, kürkümü geri almalıyım. Yoksa gri kalacağım.